Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çağdaş Fransız sinemasından yakından takip ettiğim ve çok sevdiğim üç yönetmen ve üç film önerisi yapıyorum. Hazırsanız şimdi başlayalım.
Action! I would just have to sit back and watch reality destroy things. It's Ne me parle pas.
Contrôle-toi, s'il te plaît.
Önereceğim ilk isim Justine Triet. Birçoğumuz onu artık Anatomy of a Fall filmiyle tanıyoruz. Cannes'da Altın Palmiye aldı. Oscar'da da çok güçlü bir yolculuk yaptı yönetmen. Ama ben size bu videoda Justine Triet'in daha az konuşulan Sibyl filmini önermek istiyorum. Yönetmen Triet aslında belgesel sinemadan geliyor. Kadın hakları, sosyal adalet gibi konular üzerine çalışan bir yönetmen. Sonra da iki bin on üç yılında La Bataille de Solferino filmiyle kurmaca sinemaya adım atıyor. Filmleri ilk bakışta mesafeli gibi durabilir ama aslında çok güçlü bir mizah yanı var yönetmenin. Çok güçlü bir mizah duygusu var. Bu açıdan Justine Triet'in çok komik bir yönetmen olduğunu düşünüyorum. Sibyl de bunun en net örneklerinden bir tanesi. Film yazarlık yapmak için psikiyatri kariyerine ara veren bir kadının bir hastası sayesinde kendisini bir film setinde ve çok karmaşık bir üçlü ilişkinin içinde bulmasını konu alıyor. Virginie Efira, Adèle Exarchopoulos ve Sandra Hüller gibi müthiş oyuncular var. Eğer Anatomy of a Fall filmini sevdiyseniz Sibyl'e de mutlaka bakın derim. Bence Triet'in en eğlenceli ve en komik işlerinden bir tanesi. Önereceğim ikinci yönetmen Alice Diop. Senegal kökenli bir Fransız yönetmen olan Diop da kariyerine belgesel sinemayla başlıyor. Filmlerinde göçmenlik, kimlik, sömürge tarihi ve siyah kadın deneyimine odaklanıyor. Yönetmenin önereceğim filmi ise iki bin yirmi iki yapımı Saint Omer filmi. Film gerçek bir davadan yola çıkıyor. Bebeğini öldürmekle suçlanan bir annenin davası bu. Yönetmen Diop bu davayı yakından takip etmeye karar veriyor ve sonra da bu davayı bir kurmaca bir sinemaya, kurmaca bir filme dönüştürüyor. Bu açıdan baktığımızda ortaya çıkan film çok etkileyici bir yerde duruyor. Belgesel ile kurmaca arasında ve büyük ölçüde mahkeme salonunda geçen çok sade bir film. Ama annelik, suç, kimlik ve göçmenlik üzerine çok sarsıcı sorular da soruyor. Bence son yılların en güçlü Fransız filmlerinden bir tanesi. Önereceğim üçüncü isim Céline Sciamma. Onu çoğumuz Portrait of a Lady on Fire filmiyle tanıyoruz. Ama benim bu video için önerim iki bin yirmi bir yapımı Petite Maman filmi. Çok sade, çok küçük ölçekli ama inanılmaz dokunaklı bir film. sekiz yaşındaki bir kız çocuğu annesinin çocukluk evine gidiyor ve ormanda kendi yaşında bir kızla tanışıyor. Sonra da şunu fark ediyor. Bu kız annesinin çocukluğu. Sciamma bu filmi bir tür çağdaş masal olarak kuruyor. Kayıp, aile, annelik ve ebeveynlerimizi anlama üzerine olduğunu söylüyor. Çok minimal ama çok güçlü bir film. Bence son yılların en zarif işlerinden bir tanesi. Bu üç yönetmenin ortak noktaları aslında çok net. Hepsi aynı zamanda yazar. Edebiyatla ve de belgesel sinemayla çok güçlü ilişkileri var. Kadın bakışı ve aile temaları filmlerinde öne çıkıyor ve sinemayla da çok organik bir bağ kurmayı başarıyorlar. Bence şu an çağdaş Fransız Sinemasının en heyecan verici üç isminden bahsediyoruz. Eğer çağdaş Fransız sinemasına giriş yapmak istiyorsanız ve nereden başlayayım diye soruyorsanız bu üç yönetmenin üç filmine bakmak iyi bir başlangıç olabilir. Evet arkadaşlar, sizin çağdaş Fransız sinemasından en sevdiğiniz yönetmen kim? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Eğer videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.